Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir dakika. Heh. Bugün sizlerle birlikte nasıl bedava Minecraft yüklenir onu göstereceğim. Şimdi Google'a giriyorsunuz. Aratma kısmına. Ee, şuradan M C P E yazıyorsunuz. Ondan sonra açılırsa tabi. Bekliyoruz. Heh. Açıldığında en aşağı geliyorsunuz. Bunlar önemli değil. Bunlar sahte. M C P E indir. Minecraft M C P E indir. Buna tıklıyorsunuz. Daha sonra aşağı inip şuradan bir tane e, şey olması lazım. Site gibi bir şey. Heh. Minecraft Pocket Edition Full A P K alışveriş Android kulüp olma, oyun kulüp olması lazım. Buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra aşağı iniyorsunuz. Tabii inebilirsem. Dur. İniyorsunuz. Oyuna devam diyorsunuz. Bak şu. Oyuna devam diyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Pocket Edition şu sürüm çıkacak. Yedek linke tıklamıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladım. O üsttekine tıklayacaksınız. Şimdi burada altı saniye bekletiyor sizi. Bekleyelim biz de. Oyunu indir. Şimdi lütfen bekleyin diyor. Bekleyelim. A P K dosyayı indir diyorsunuz. Şu indiriliyor yazması lazım. Hı. Şimdi buradan kesinlikle telefon numaranızı girmeyin. Şuradaki çarpıya tıklayın. Close var. Close'a tıklayın. Daha sonra buradan aşağı indirip buradan yükleme butonuna basıp buna onay vermeniz gerekiyor. Böylelikle tamam deyin. Kesinlikle hiçbir para vermeyeceksiniz. Dosya ayarları indi, dosya indiriliyor, ayarlar yapılıyor. Şöyle bir şey yazması gerekiyor. Daha sonra şurada bir tane şey olacak. Görüyorsunuz. İndirme şeyi. Daha sonra buna tıklıyorsunuz.
Tabi isterseniz dondurabilirsiniz. İster dondurmayabilirsiniz. Ay. Arkadaşlar bu arada sabah öğlen birde çekiyorum. Buradan dondurabilirsiniz. Daha sonra tekrar yükleyebilirsiniz. İnternetin güzel olduğu zaman. Bekleyelim. Arkadaşlar bu yüklensin. Geliyorum. Bunu böyle bek hatta kapatmayacağım. Benimki zaten güzel bir internet olduğu için, hiç kimse bağlanmadığı için şu an ee, hızlı yükleniyor. Bakın hatta şurada gözüküyor mu bilmiyorum ama şarjım da zaten <laughs> ilk defa altmış yedi. İlk defa altmış yedide bir şarjım videosunu çekiyorum. Yani şarjım altmış yedideyken video çekiyorum. Okey. Hadi bakalım yüklen artık. Artık yüklen. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi beş. Arkadaşlar siz şu sayıya sakın bakmayın. Yani bu random sallıyor öyle. yirmi iki saniye, yirmi bir, yirmi iki, yirmi, on dokuz, on sekiz, on altı, on altı, on beş. Bu random sallıyor. Şimdi bu yükleniyor ya. Hı. Buna sakın çarpıya tıklamayın, yoksa işlemi bir daha yapmanız gerekecek. Bakın beş Mayıs'ta iki bin yirmi birde yapmışım. Şu an kaç? dokuz Mayıs. Şimdi buna tıklıyorsunuz. Sizi dosyalarınıza gönderecek. Uygulama hazırlanılıyor diyor. Tamam mı? Sizin telefonunuzda yer varsa şuradan iptal edebilirsiniz veya telefonunuzda Minecraft uygulaması varsa buradan iptal edebilirsiniz. İlla o şeyden oynamanız gerekmiyor. Bakın. Nerede lan? Heh, şurada yükle butonu var ya. Burada buraya tıklarsanız size otomatikman şeyi verecek. Neydi? Minecraft'ı sunacak. Kayıt devam ediyor. Heh, tamam. Minecraft'ı yükledikten sonra gelip oynayabilirsiniz. Bakın tekrar gösteriyorum. Buraya gelip şurada bir tane yükle butonu var ya. Heh, oraya tıklayıp uygulamayı açabilirsiniz. Benden bu kadardı. Arkadaşlar siz bu işlemi yapın. Olmazsa başka sürümleri deneyin. Aşağılara indikçe başka sürümler var. Onları indirebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.